Merhaba, ben Tarot Ailem. Ben geldim. <laughs> Büyük bir enerjiyle geldim. Anca toparlayabildim kendimi. Bayağı bir uzun ara verdim. Bir aya yakındır hemen hemen. Ee, bir şey yükleyemedim. Çünkü çok büyük bir rahatsızlık geçirdim arkadaşlar. Hala da kendime gelemedim. Boğaz acılarım devam ediyor. Ee, arada bir kesip su falan içmem gerekirse kusuruma bakmayın diyorum. Evet, andaki enerjilere bakmak istiyorum aklınızdaki kişilerin. Şu anda kolektifimde beni izleyen, bana denk gelen, e, herkese niyetlenerek aklındaki kişiler sizin için neler söylemek istiyor? Ayrıysanız e, bir dönüş olacak mı? İletişim sağlayacak mı? E, amacı ne? İleriye dönük bir şeyler yaşayacak mı sizinle diye sorular sormak istiyorum kartlarıma. Bakalım neler çıkacak diyelim. Dediğim gibi bu yayına denk gelen herkese niyetliyim arkadaşlar. Kadın ya da erkek ya da alan olarak alabilirsiniz. Umarım her şey hakkınızda değişip dönüşür diyorum. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız, abone olursanız gerçekten beni çok memnun edersiniz, mutlu olurum. Büyümeme yardımcı olursunuz diyorum arkadaşlar. Ee, emek veriyorum. Emeğe biraz saygı göstermenizi rica ediyorum sadece. Abone olmanızı istiyorum. Bu ücretli bir şey değil. Ee, tamamen inisiyatifinize kalmış tabii ki de. Zorlanarak yapılacak bir şey de değil. Umarım size dokunurum. E, kalbinize, ruhunuza dokunurum. Kartlarımdan en doğru cevabı almaya niyet ediyorum. Dediğim gibi şu anda beni izleyen kolektifimdeki herkese niyetliyim. Umarım doğru şeyler söylerim. Tabi Allah'ın da izniyle. Diyerek kartlarımı karıştırdım. Hadi bismillah deyip başlayalım bakalım. Evet. Tarot kartlarımız güzel geldi. Bakalım Katina'mız ne diyecek? Küçük sorunlar var sanırım arkadaşlarım. Ama aşılmayacak gibi durmuyor şu anda. Bir tane de bundan çekelim bakalım. Evet. Gerçekten de evle alakalı sorunlar olduğu gözüküyor burada arkadaşlarım. Hemen şöyle başlayalım.
E, şu anda yayını izleyen arkadaşlarım evle alakalı bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Çok mutlu giden bir ilişkiniz varmıştı. <coughs> Affedersiniz. Bu ilişkinin devamında ise konunun paraya geldiğini ve sadece beklentiler üzerine yürüdüğünün farkına varmışsınız. Biliyorsunuz e, tılsım onlusu parayı temsil eder ve sadece çıkar ilişkileri vardır bunda. Düzgün giden ikili ilişkinizin sonunda artık bir aile olduğunuzu ve devam eden süreçte de e, paraların söz konusu olduğunu ve bununla alakalı e, sorunlar yaşadığınızı görüyorum. Ruhsal çöküntünüz tamamen bu yönde. Çünkü siz eskisi gibi olmadığını düşünüyorsunuz aklınızdaki kişinin. E, ama aklınızdaki kişi diyor ki burası aklınızdaki kişi için gelen kartlardır. Şöylece göstereyim. Aklınızdaki kişi diyor ki ben senden başkasında değilim, sendeyim hep diyor. Ve sonunda gelen kartsa ev kartı geldi. E, haneyle alakalı, evle alakalı bazı sorunlardan ve sıkıntılardan bahseder bize ev kartı. Bazen ise ev değişikliği veya da bununla alakalı e, konulardır, evde olan sorunlardır. E, ev değişikliği değil de bu çıkan kartlara göre yorumlarsam eğer bunun evle alakalı bazı sorunlar olduğunu söylüyor. Yani ev içinde bir huzursuzluk yaşadığınız aşikar arkadaşlarım. Belki de şu anda bir iletişimsiz haldesiniz. Ee, ama aklınızdaki kişi sizden bir beklenti içerisinde olduğunu da söylüyor. Bu ruhsal çöküntünün, belki de bu aileyle alakalı durumun, daha doğrusu parayla alakalı olan durumun onun üzerine böyle gittiğiniz için e, kendini geri çekmiş ve size kendini ifade edemediğini söylüyor. Halbuki ben seninle ikili düzgün giden bir ilişkim var. Parayla alakalı sorunumuz varsa da bunu birlikte aşalım istiyorum diyor sizden. Beklenti içerisine girmiş. Bazı sıkıntılar olmuş olabilir. Belki iletişime geçmeye çalışmış da olabilir sizinle. Ama bu biraz e, sıkıntılı geçmiş sanırım bu süreç. <coughs> E, ama aklınızdaki kişi diyor ki bunları ben bitireceğim. Gördüğünüz gibi Tılsım Prensi çıktı. Bu bir ulak kartıdır. Yani hem bu hem bu ulak kartlarıdır arkadaşlar. E, bu şekilde giden, yani nasıl diyeyim, e, sinirli bir şekilde görüştüğünüz, iletişime geçtiğiniz aklınızdaki kişi daha böyle ılımlı bir şekilde tekrar iletişime geçeceğini söylüyor sizinle. Bir şeyleri artık rayına oturttuğunu da söylüyor. Gördüğünüz gibi kalp kartımız e, e, ne derler ters çıkmış. Yaralanmış ancak güçlü bir kalpten bahsediyor. Yani sana karşı hislerinin yoğun olduğunu ve seninle alakalı gerçekten de endişelerinin olduğunu da söylüyor. Siz de ona karşı öylesiniz gerçekten de. E, ha, düşünüyorsunuz acaba mutsuz mu? O da benim gibi bunları yaşıyor mu? Benim çektiklerim o da çekiyor mu diye sorarsanız eğer gerçekten de öyle. Şu anda sabır dilediği de aşikar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, yani sizi sevdiğini, sahiplendiğini ve sizinle devam etmek istediğini birebir söylüyor kartlarımız. Yani toparlamam gerekirse arkadaşlar, aklınızdaki kişi şu anda bir çöküntü içerisinde, maddi konularla alakalı evinizde bir huzursuzluk çıkmış. E, hane iki yerde hatta üç yerde çıkmış. Mutlu aile, parayla ilgili aile ve ev kartımız gördüğünüz gibi. Ve ortasında tam çıkan kartımız ise ikili ilişkiden, yani kutlamadan, seninle olmak istediğini söyleyen bir aklınızdaki kişiden bahsediyor bize. Tamam, ufak tefek bazı sorunlar olmuş. Belki iletişime geçtiniz ama bu e, güzel evrilmemiş size karşı. Yani size e, ne derler, pozitif olarak dönmemiş ama ilerleyen zamanlarda birazcık zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor. Tılsım e, Prensi de bunu kanıtlıyor. Diyor ki yani ben seninle tekrar iletişime geçeceğim, parayla alakalı sorunu çözeceğim. Ee, bununla alakalı yaşadığımız huzursuzluk geçecek diyor. Yani biz ben ne yapıyorsam evimiz yuvamız için yapıyorum diyor. Eğer aklınızda üçüncü bir kişi veya da üçüncü kişilerin müdahil olduğu bir durum olduğunu düşünüyorsanız ilişkinizde, bu kesinlikle yok arkadaşlar. O sadece hayatla mücadele ediyor ve bocalıyor şu anda. Size karşı da sert e, davranıyorsa bile bu tamamen e, e, kendi durumuyla alakalı, işle alakalı. <coughs> E, <clears throat> affedersiniz, işle alakalı olabilir. Yani parasal konuların söz konusu olduğu bir dönemden geçtiğini söylüyor ve bununla alakalı biraz bunalmış ve sizin düzeninize gitmemenizi öneriyorum arkadaşlar. Çünkü o gerçekten sabır çalıştırıyor. Belki onun inadına bir şeyler yapıyorsanız eğer bunu yapmayın. O üzülüyor ve sizi sevdiğini söylüyor. Kalp mesajına bakalım bir de arkadaşlarım. O ne diyecek? Kalbinden geçenler neymiş size karşı? Bir de kalp mesajına bakalım. Şu anda yayını izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişiler, kalbinizden ne geçiyor? Bu durumu düzeltmek için bir şey söyleyecek misiniz? Diyerek kartlarıma soruyorum. Hala kıskanıyorum. Belki de kıskançlık e, yürütüyorsunuz. E, ona karşı işte şu e, nasıl derler, istemediği, tasvip etmediği şeylerde bulunuyorsunuz ve o bunun için sabır çalıştırıyor da olabilir arkadaşlar. Lütfen yapmayın, üzmeyin, kırmayın onu daha fazla diyorum. Bak burada da ne demiş? Her şey nasıl görünürse görünsün seni özlüyorum demiş. Ona zaman verin diyorum arkadaşlar. Kartlarımız kötü gelmedi. Sizden sabır dileyen, <clears throat> size özlediğini söyleyen, size hala kıskanan ve seven bir e, aklınızdaki kişi var burada. Beklenti içerisinde sizin belki de ona karşı adım atmanızı bekliyor. Kalbi çok e, kırılmış ama bir o kadar da güçlü size karşı. Yani size o ufacık adımı atsanız asla geri dönmeyeceğini, yani geri çevirmeyeceğini bu adımın e, size karşı döneceğini söylüyor arkadaşlarım. Yani mutlu o aile tablonuza, o yuvanıza tekrar kavuşabilir durumdasınız. Birazcık zaman ihtiyacınız var sadece. Güzel geldi kartlarımız. Umarım her şey hakkınızda değişip dönüşür diyorum arkadaşlarım. Dediğim gibi kanalıma abone olmadıysanız abone olarak izlerseniz eğer e, alma verme dengesini de sağlamış oluruz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.